Trakya'da dondurucu soğuk etkili soğuk hava enerji nakil hatlarında daha sık arızalara yol açıyor. Elektrik dağıtım hatları buzla kaplanıyor, hasar oluşabiliyor. İşte o arızalar zorlu hava koşullarına rağmen metrelerce yükseğe tırmananlar sayesinde gideriliyor. TRT Haber muhabiri Yavuz Demir, Edirne Lalapaşa'daki ekiplerin çalışmasına katıldı. Şimdi onun izlenimleri gelecek ekranlarınıza.
Evet, yurdun neredeyse tamamını etkisi altına alan soğuk ve yağışlı hava tabii enerji nakil hatlarını da olumsuz etkiliyor. Enerjinin kahramanları, enerji nakil hatlarının bakım ve tamirini yapan ekipler ise mesailerini aralıksız şekilde her türlü hava koşullarında, mevsim şartlarında sürdürüyorlar. Biz de onlara şahitlik ediyoruz. TRT Haber ekibi olarak Edirne'nin Lalapaşa ilçesine bağlı Kalkan Söğüt köyündeki kırsaldaki enerji nakil hatlarına bakım yapıyor ekipler. Zorlu kış şartlarına rağmen yerden metrelerce yüksekteki enerji nakil hatlarına çıkan ekipler çalışmalarını aralıksız şekilde sürdürüyor. Kabloları buzdan kurtarıp kış şartlarının zarar verdiği direklerin tamir ve bakımını yapıyorlar. Ekipler yerleşim birimlerine elektrik verilmesini sağlıyor bu sayede. Hava sıcaklığı sıfırın altında, yaklaşık 4 derece. Yerde kar var, her yanda da buz tabii ki. Şartlar zorlu, görüntülerden de görüldüğü gibi. Enerjinin kahramanları ancak bu zor şartlara rağmen mesailerini, çalışmalarını aralıksız devam ettiriyor. Zorlu kış şartlarında enerjinin devamlılığını sağlıyorlar. Yerden metrelerce yüksekte bir direk tepesinde mesai böyle devam ediyor efendim. Soğuk ve yağışlı hava nedeniyle buzlanan kablolarda buz yükü arızalarına karşı ekipler kablolarda biriken buzları kaldırıyor. Ekipler zor şartlar altında göğe uzanan enerji direklerinde az önce de söylediğim gibi önlem alarak tırmandı. Az önce ekibin bir parçası, altta da bir ekip arkadaşı var. Gerekli alet edevatı alt taraftaki gönderiyor yukarı. Yukarıdaki de tabii tamir ve bakımını yapıyor enerji nakil hatlarının. Enerji nakil hatlarının bakım ve temizliğini yapan ekipler vatandaşların elektriksiz kalmaması, enerjisiz kalmaması için zorlu kış şartlarında mesailerini sürdürüyorlar. Nerede olduğumuzu tekrar edelim. Edirne'nin Lalapaşa ilçesine bağlı Kalkan Söğüt köyündeki kırsal alanda enerji nakil hatlarının bakımını yapan ekiple birlikte zorlu kış şartlarındaki o mesailerine biz de TRT Haber ekibi olarak tanıklık ettik.
Kar ve